Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı slime videolarına bakıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Ee, video bir anda kesilirse kusura bakmayın. Bazen depolamam doluyor. Çok fazla resim oluyor bazen. Şimdi başlıyoruz.
Cafe Crown'la muhabbet etmek varken maceraya gerek yok.
Bir dakika.
Cafe Crown varsa tadın hep yerinde.
Şey arkadaşlar video oynuyor da.
Nerede olursanız olun Amazon bahar fırsatlarıyla yüzde elliye varan indirimler kapınızda. Son gün yirmi dokuz Mart.
Bir dakika, reklamlar bitmedi. <laughs> Başla böyle. Aa güzel. Ama ben böyle slime'lara da e, böyle slime'ları seviyorum ama arkadaşlar bazen böyle sevmiyor gibi oluyorum. Bu ne? Aa bu çok güzel. Bak bunu çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ben böyle slime'ları seviyorum. Bu da çok güzel. Aynı sünger gibi. Wow. Sarı beyaz karışımı. Yorumlar. Aa sarı. Keşke mor olsaydı. Mor ve şey beyaz. Şey şey bu Pink Panther. Pembe panter bu. Evet biliyorum pembe panteri. Severek izliyorum pembe panteri. Arkadaşlar bu arada on dokuz abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Aa bu çok güzel. Bu çok güzel. Dur arkadaşlar. Bir dakika. Bekle, yeni oynatma listesi. Olara. Bunu bunu. O neydi? Oo çok güzel. Bunu çok sevdim. Süper. Arkadaşlar video izliyorsun diyorsunuz ya, bazen böyle unutuyorsunuz. Zaten video izliyorum. Neyse <laughs> devam edelim. Videoyu durdurup durdum. Wow çok güzel. Or ona dokunmak isterdim arkadaşlar. Slime'ları severim. Hatta bir kere inanmıştım arkadaşlar. Sabundan falan tuzdan, sabundan tuzdan sudan falan şey yapmaya çalışmadım. Çalışmıştım slime. Çünkü slime'ı çok seviyorum. Wow çok güzel. Bunu çok sevdim bak.
Arkadaşlar bazen e, böyle benim şey açılmıyor yorumlar. Bazen açılıyor. E, niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen benim yorumlarım açılmıyor falan. Çünkü ben böyle bazen bir şeyler kaldırıyorum. E, galerisi falan işte. Onun üzerine. Aa, bu çok güzel arkadaşlar. Hepsini beğendim ben. Çok güzeller. Ben de bunlardan isterdim. Bak bunu çok seviyorum böyle yapanları gerçekten. Süper. Ay. Çok güzel. Oha çok güzel lan. Arkadaşlar böyle rahatlıyorsunuz. Rahatladım. Yalnız on dakika. Oh. Bu arada arkadaşlar yarın video gelmeyecek. E işte ikide falan gelecek. Çünkü yarın benim okulum var arkadaşlar. Perşembe de var. Ben perşembe cuma gidiyorum ya. Güzel. Ama şey içindeki kareler biraz değişik e, gözüküyor. Onu sevmedim bak. Bir de bunu bu bu hariç hepsini sevdim. Bir de baştaki başta ikinci miydi birinci miydi o? Wow. Ay onu onu ben de istiyorum. Böyle sesler çıkaranlar.